Ve dördüncüsü, kardeşlerim, Allah bir şeyi murad ettiğinde, yani istediğinde, onu geri çevirecek bir şey yoktur kainatta. Allah Musa'yı göndermeyi murad ettiyse, Firavun'un işi değildir onu geri göndermek. Karşı durmak kimsenin gücünde değildir. Ya Allah göndermeyi istememiştir henüz, ya da kainatta görmek murad ettiği oyun ortaya çıksın diye şeytanı bir süreliğine diretiyor, göstertiyor bize. Yoksa Allah kulları üzerinde bir şeyi uygulamayı murad ediyor da başka birileri şeytanın komplosuyla veya planlamasıyla Allah'ın yapmayı murad ettiği şeyi engelliyorlar. Böyle bir şey olmaz diye iman ediyoruz.